Ha bunlara bakar mısın? Yılan time ya.
It's all about humanity. About humanity.
Like atıp ve abone olup bize ücretsiz bir şekilde destek olabilirsiniz. Şimdi isterseniz çok uzatmadan videoya geçelim. Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yeni gelen Luna Park'a doğru inişimizi yapıyoruz. Bakalım başımıza neler gelecek. Şuradan bir e, Kar doksan sekiz M dört hariç şeyler verirsen sevinirim derken. Tamam abisi. Tamam, bu uçak çok yakından geçiyordu. Buraya var adam gelmezse ne diyeyim yani. Başka nereye gelecek? Tırt öldü hemen. Kanka o kilimi çalmayın var ya. Kanka sakın o kilimi çalmayın. Geliyorum geliyorum. Bekleyin beni. İlk önce beleşkilleri bir çalalım abi. Ondan sonra. Vay vay vay. Ben arkadaşlar uzaktaki adam, ben bu adam var ya. Hayatta vuramam.
Kör oldum. Kör oldum. Sakin ol.
Sana şöyle bir bomba atarak almam yok mu kız? Hadi bakayım. Hadi be git bu bombaya. Oğlum nerede bu adam? Tamam abi. Alev doch.
Hele şükür yani. Ya abi ben niye buradaki adamları vuramıyorum ya? Şaka yapıyorsun, yemin ederim şaka yapıyorsun ya. Abi ben niye gelip bu sandığa bakmamışım, yemin ederim. Sabahtan beri gözlerimi ağrıttım adamları vuracağım diye ya. Vallahi de billahi. Bu sandık niye açılmıyor ya? Yemin ederim gözlerimi içine ettim yani. Gerçekten gözlerim gitti yani ama ben. Yani yani evet. Yani yani. Gözlerim arkadaşlar yemin ederim ağrıdı o adamları vurabilmek için ya. Harbi diyorum. Ya gerçekten mi P U B G ya? Çok ayıp ettim var ya. Çok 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 büyük ayıp ettim. Benim çantamda ne var abi o kadar şu. Ben bombalı pek kullanmıyorum arkadaşlar. Ben o adamları biraz edeyim arkadaşlar. Ondan sonra zaten orada tekrar görüşürüz. Let's go. Şöyle arkadaşlar oraya gitmedim. Şuradaki arabayı alabilmek için de. Şuradaki ben botları kilimi çaldırmak istemiyorum. Lütfen çalma şu killerimi. Aa orada kilimi çalma sakın bak. Orada bir tane daha adam var. Hem de bot değil. yedi altmış iki yok mu ya? Bir yedi altmış iki yok mu? Şu kulübenin arkasında olduğunu düşünüyorum da. Hiç risk atmak istemiyorum. Abi o adam şimdi şansa bala vurur beni. Kanka ben senin başka... Kaç kaç. Kaç kaç. Ödüm patladı yemin ederim. Ödüm patladı.
Şurada var ya adam. Arkadaşlar adam burada. İçeri girdi. Şöyle ben şuraya doğru bir ilerliyorum da. İnşallah. Abi nasıl? O bomba içeride patlamadı mı arkadaşlar? Nereye kaçtı bu adam? What? Oy! Çok güzel drop shot attım arkadaşlar, yemin ederim. Efsane drop shot'tı. Öyle güzel drop shot attım ki yemin ederim dedim aha video çöpe gitti ya. Tüh. Dedim son anda. Allah kurtardı yemin ederim. Neyse arkadaşlar ben bir de şuraya bir uğrayacağım. Belki oraya da adım gelmiştir. Ondan sonra da bir geldiğimiz yere gideceğim. Neyse arkadaşlar orada görüşürüz. Let's go. Ben tekrardan buraya geldim. Ve şurada... What? Abi nereden vurdu o adam? Ha gördüm. Çok güzel çaldım bu kili. Çok korkuyorum ya. Burada arkadaşlar fena sesler vardı, ateş sesleri. Öyle bir çatışma vardı ki burada anlatamam. Ölmem değil mi? Hadi ölmeyeyim ya. Adam önümde arkadaşlar. Şu bot yüzünden öldüm yemin ederim ölürsem.
Abi yemin ederim kill rekorumu kırdım. Bu ne? Bu ne? Arkadaşlar yüz elli beş milyon tane bot vurdum yemin ederim. Ay hiçbir şeyim kalmadı. Sırf o yüzden bu arada lootladım. Başka hiçbir nedeni yok. Hiçbir killimi salmak istemiyorum arkadaşlar. Abi şu adamı görüyor musun ya? Abi bunlara bakar mısın? Yılan time ya. Adam orada. Ya yemin ederim yılan timing ya. Şuna bakar mısın? Hepsi yılan yemin ederim. Aha. yirmi bir kişi kaldı. Kill rekorumu kırdım. Bu sezon arkadaşlar yeni kill rekorum.
Abi yok böyle bir gerilim dolu. Yemin ederim yok böyle bir şey ya. Çok güzel gidiyoruz yemin ederim. Ay. Hadi kardeşim, hadi lobi ya. Hadi lobi ya. Benim arkadaşlar bu oyuna başladığımdan beri en yüksek aldığım leş e, kaç tane? yirmi üçtü. Şu anda da yirmi üç. Bakalım. Kill rekorumu kırabilecek miyim? Ben şunu ver bana. İlk defa alıyorum arkadaşlar ben bu arada bu silahı. Yemin ederim. Yok böyle bir maç ya. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Her taraf hepsi bana oynadı. Hepsi hepsi. Bütün oyuncular bana oynuyordu ya. Şaka gibi yemin ederim. Bütün oyuncular bana oynadı. Şimdi arkadaşlar gel gelelim bakayım bu adamları nerede bulacağız şimdi. Şurayı görüyor musun? bir, iki, orada bir tane daha var. üç, dört, beş. Of abi burada fena çatışma oldu ya. Size gel bir de şu arkadaşlar kaç tane sandık vardı Allah bilir. Hepsi var bir de yılan timing yemin ederim. Hepsi de yılan time ya. Of kanks. Kankam bak bak bir daha bak bir daha. Bu da yılan timing. Değil mi? Gördüm seni. Ve arkadaşlar bu oyuna başladığımdan beri aldığım kill rekorumu kırdım. Herkes mi benim üstüme oynar ya? Herkes mi benim üstüme oynar arkadaşım? Şu alana bakar mısınız arkadaşlar? Ben nereden bulacağım şimdi bu adamları ya? Yok böyle bir maç yemin ederim ya. Abi gerçekten öyle gerilim dolu anlardı ki.
Ben drop'a geldim arkadaşlar. Drop'tan da ok çıktı. Sadece bir A V M beklerdim yani. Bu arada arkadaşlar iki bin yirminin ay dünyada arkadaşlar en zorlu maçlardan birisi bu maç olabilirdi. Herkes bana oynadı. Yemin ederim herkes bana oynadı ya. Dünyadaki en zorlu maçım yani. Benim, benim değil. Dünyanın en zorlu maçı diyebilirim yani. En zorlu maçlarından biri olabilir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada bir tane daha adam avladık. Ya eyvah. Ekrana bir şey çıktı. Son beş dakika mı? Hadi kankam ya, neredesin? Bu arada arkadaşlar daha fazla ara adam ben aramayacağım. Bana ne ya? Sabahtan beri yemin ederim adamı arıyorum. Gezmediğim yer kalmadı ya. Yemin ederim adımları ezberledim. Nerelere gittiğimi ezberledim ya. Yok böyle bir şey. Bana ne? Aa, gelip kanka beni bulursun sen. Ben burada duracağım. Gidip, ama arkadaşlar bu arada adamın kaskına bakabilir miyim? Hasarlı mıydı? Tek attı yemin ederim bu e, bu Mosin ne şuradan ha Mosin arkadaşlar öyle bir güçlü ki yemin ederim tek atıyor abi. Şu arabayı da bir patlatayım. Çok güçlü arkadaşlar bu silah. Bir kamuflaj var mıdır sende ya? Eyvah. Ekran kaydı duymadı değil mi? Ağlarım. Arkadaşlar ben böyle bir maç görmedim ya. Hayatımda en çok zorlandığım maç bu olabilirdi arkadaşlar. Olabilir değil, kesinlikle ve kesinlikle hayatım boyunca en çok zorlandığım maç buydu. Öyle bir gerilim dolu anlar yaşadım ki. Yok böyle bir maç yemin ederim. Şarjım on. Şarjım on yeter inşallah yani. Bu adam nerede tıslıyorsa. Bundan sonra arkadaşlar saat şu anda gece on iki, ben video çekmeye çalışıyorum ya. Bundan sonra ben stok video yapacağım abi. Günde üç video çekeceğim. Stok stok. Allah bu video arkadaşlar YouTube. Ha orada araba var gördüm. Render bug'ından gözüküyor. Bundan sonra arkadaşlar stoksuz video olmaz yani arkadaşlar. Bak size bir tavsiyem. Eğer ki YouTube'a başladıysanız kesinlikle ve kesinlikle arkadaşlar elinize böyle iki üç tane stoklu video olması lazım. Yani yoksa olmaz.
Tam bir kamuflaj buldum. Abi Allah rızası için. Ben şu ben gidip şu mantarda pusacağım abi. Ben mantarda bekleyeceğim adım ya. Vallahi arkadaşlar gitmediğim yer kalmadı, yemin ederim. Gitmediğim bir yer kalmadı. Bilmiyorum arabadan. Neredesin abi? Allah için ben. Yat abi buraya yat. Bana vurmasın bir yerden bizi. E neredesin kankam sen şimdi? Sabahtan beri ben seni arıyorum. Neredesin ya? Abi ölmek de istemiyorum bu adamı. Allah bilir nerede yatıyor, tıslıyor ya. Yemin ederim. Tamam abi, tam maç senin olsun, yeter ki bir çık ya. Abi tamam, kazanan sensin, saldım sana maçı. Yemin ederim sona kalmayı bu yüzden sevmiyorum.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Şimdi de yok ya, bu çok kötü oldu. Ben de yılanlayacağım. Ben de. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda adam önümde. Abi ben canımı fulleyeceğim. Hiç riske atamam arkadaşlar. Sıfır rings. Sıfır rings. Hadi bakayım. Ser, seri, serial killer. Kanka neredesin be sabahtan beri ya? Yemin ederim arkadaşlar sabahtan beri bu kardeşimizi arıyoruz. Çok iyi sprey. Ben boş boşa sıkmayı çok seviyorum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz like atıp ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ben çok güzel bir video olduğuna şey arkadaşlar umut ediyorum. Gerçekten çok güzel bir video oldu. yirmi altı leş ve artı win. Yok böyle bir arkadaşlar maça. Öyle bir gerilim dolu anlar oldu ki yani Yani ben bu oyunu üç, iki buçuk yıldır falan oynuyorum. Gerçekten iki buçuk yıldan oynadığım, iki buçuk yıldan beri oynadığım en zorlu maç buydu arkadaşlar. Umarım arkadaşlar sizler de beğenmişsinizdir. Beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.